Değerli dostlar, merhaba. Hoş geldiniz. İyi akşamlar diliyorum. Bugün polemiğe girdiğim şairlerle neden küsmüyorum, darılmıyorum veyahut küsüp darılsam da neden kolaylıkla barışıyorum sorusunu yanıtlamaya çalışacağım. Polemiği sert yaşayanlar arasında biz şairleri birinci sıraya koysak yeridir. Farklı nedenlerle şairler birbirleriyle polemiğe girerler ve bu polemiklerin sonunda sert süreçler yaşarlar. Şiir anlayışlarındaki farklar olabilir. Birbirinin muhalifi siyasi, ideolojik görüşlere angaje olmuş olabilirler. Ne bileyim, belki daha basit gerekçeler. Şiirini sevmemek, farklı bir dergide yazıyor olmak, imzalı bir kitabını ikinci el piyasasına, sahafa satmış olmak gibi şeyler. Doğrusu girdiğim polemik çok sert olsa da akabindeki süreçte muhalifim olan şairle normal, olağan münasebetimi sürdürmeye çalışıyorum ben. Böyle bir eğilim içindeyim. En azından onun şiirlerini, kitaplarını okuyorum, satın alıyorum. Eğer bir şeyler bulduysam dahil olduğum platformlarda gündeme getiriyorum. Haklarında birkaç söz söylüyorum. Hatta yazılarında yer veriyorum. Peki neden böyle bir tarzı, alışılagelmişin ötesinde böyle bir tarzı sürdürüyorum? Bunun nedeni, nedenleri olabilir. Basit hem de. Ben bunları sıralamak istiyorum. Birincisi, kimi polemiklerde yanlış bağlamlar sonucu hata ettiğimi anlıyorum. Yanıldığımı, yanlış hükümler verdiğimi anlıyorum ve özür makamında polemiğe girdiğim şairle de iletişime geçip yanlış karar verdiğimi, yanlış hüküm verdiğimi söylüyorum. İkincisi, siyasi ve ideolojik bir bağlanmanın bir insanı, hele hele bir şairi incitmeye, kırmaya değmeyeceğini, dolayısıyla onunla kin ve nefret ilişkisine girmenin yanlış olduğunu düşünüyorum. Hatta yaşadığım bazı tecrübelerden sonra benzeri bir bağlanmanın artık benim için bir şey ifade etmediğini de anlamış bulunuyorum. Bir başka gerekçe, polemiğe girdiğim şairlerin de benim kadar iyi metinler kaleme alabiliyor olduklarını gördüm. Buna benzer tanıklıklarım çok oldu.
Hatta kimi şiirleriyle benim estetik zevkime de hitap ettiklerini, uygun metinler yazdıklarını pekala görmüş bulunuyorum. Bir başka sebep, bu belki kibir olacak ama söylemekten de çekinmiyorum. Büyüklüğün bende kalmasını sağlamak. Bunu şunun için söylüyorum. Malum bu benim tarzımı sergileyen, benim tutumumu sergileyen insanlar maalesef toplumda biraz yanlış algılanıyor. Geri adım attığı şeklinde yorumlanıyor. Oysa ben barışıklığa ilk adımın atan tarafı olmayı daha çok önemsediğimi belirtmek istiyorum. Başka gerekçeler de sayılabilir ama ben bunları saymakla iktifa edeceğim. Sözümü şöyle bitireyim. Bazı kişilerle polemiğin, inatlaşmanın, tartışmanın, çatışmanın, kavga etmenin gereği yok. Cinsiyet olarak kadınlarla, sanatçı olarak şairlerle diyebilirim. O bazı kişilerle derken özellikle bunları kastetmek, özellikle belirtmek istedim. Bir şair olarak ben bu iki grupla çatışsam, tartışsam da geri adım atmayı tercih ediyorum. Büyüklüğün, güzelliğe adım atmanın buradan geçtiğini düşünüyorum. Evet, ben böyleyim. Sizi bilemem. Dolayısıyla yapılacak bir şey yok. İyi geceler diliyorum. Vesselam.